Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel ve sevgilisi Hakan Sabancı'dan yepyeni muhteşem tatil görüntüleri getirdim. Bildiğiniz üzere güzeller güzeli oyuncumuz sevgilisi Hakan Sabancı ile birlikte bayram tatili için Maldiv'e gitti ve Maldiv tatilinden yepyeni görüntüler bugün sosyal medyaya düştü. Tabii ben de bu görüntüleri hemen sizlerle paylaşmak istedim. Hande Erçel ve Hakan Sabancı'nın bu tarz yeni görüntüleri sosyal medyada büyük beğeni topluyor. Eğer sizler de güzeller güzeli oyuncumuzun yeni Instagram paylaşımlarını, sevgilisiyle olan en son haber ve bilgileri ve tabii ki yeni projelerinden ilk haberleri anında almak için kanalımı takipte kalabilirsiniz. Bildiğiniz üzere Hande Erçel birçok markanın reklam yüzü ve birçok markadan da reklam teklifleri alıyor. Bakalım bu sezon hangi markalarla işbirliği yapacak? Onu da belirtelim ki güzeller güzeli oyuncumuz yeni bir partnerle yeni bir filmin çekimlerine başlamak üzere. Tatil sonrasında yepyeni bir filmin çekimleri başlayacak. Tabii ki çekimlerden olan ilk görüntüleri anında sizlere iletmeye devam edeceğiz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ve tabii ki yorum yapmayı unutmayın.